Herkese merhabalar. Bim Market'in aktüel ürün kataloğunu hep birlikte inceleyelim. Gerçekten harika çeyizlik ürünler var. Hemen başlayalım. İlk olarak yirmi sekiz santim ebatındaki ahşap pizza tahtası ile başlayacağız. Ürünün fiyatı on altı doksan. otuz santim ebatındaki delikli pizza tavasının fiyatı ise on dokuz doksan. on sekiz parçadan oluşan Türk kahve takımının fiyatı yetmiş dokuz doksan. Paşabahçe marka kase ve ölçü bardağı setinin fiyatı otuz dokuz doksan. Gerçekten harika ürünler var. Video içerisindeki tüm ürünleri görmenizi tavsiye ediyorum. Gelmesi çok fazla beklenen ürünlerden biri olan içli köfte aparatının fiyatı on yedi doksan. Desenli pasta tabağının fiyatı altı doksan. on iki parçadan oluşan şık bir görünüşe sahip porselen kahve fincan setinin fiyatı kırk dokuz doksan. yirmi altı santim ebatındaki Taç Ultra Granit tavanın fiyatı kırk dokuz doksan. Oldukça şık bir görünüşe sahip olan mermer desenli bambu ekmek sepetinin fiyatı yirmi dokuz doksan. altı parçadan oluşan bambu çerezlik setinin fiyatı on yedi doksan. dört parçadan oluşan çelik cezve setinin fiyatı kırk beş T L. iki yıl firma garantisi bulunan elektrikli kavurma sacının fiyatı yüz elli T L. yirmi santim çapındaki döküm seramik tencerenin fiyatı doksan T L. Sizlerden ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. İki sıralı bıçak organizerinin fiyatı on altı doksan. Makyaj ve kozmetik düzenleyici organizerin fiyatı on altı doksan. İkili set halindeki ahşap mumluğun fiyatı on dört doksan. Korkmaz markasına ait dörtlü set halindeki salata sos setinin fiyatı otuz dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip olan desenli porselen kupanın fiyatı on iki doksan. Mermer desenli yer sofrasının fiyatı altmış dokuz doksan. yüz elli çarpı yüz elli santim ölçülerindeki örme masa örtüsünün fiyatı on altı doksan. Korkmaz marka elektrikli çaydanlığın fiyatı iki yüz on dokuz T L. Hamur porsiyonlayıcının fiyatı on dört doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan erzak malzeme dolabının fiyatı elli dokuz doksan. otuzlu yumurta saklama kabının fiyatı dokuz doksan. Arzum marka Türk kahve makinesinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Çamaşır makinesi üstü düzenleyici banyo dolabının fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Limon ve narenciye sıkacağının fiyatı sekiz doksan. Hazneli süpürgeli faraşın fiyatı on iki doksan. Börek kesme bıçağının fiyatı on altı doksan.
Beyaz renkteki Kumtel marka cam ankastre setin fiyatı bin yedi yüz doksan dokuz T L. Titiz temizlik seti mopun fiyatı altmış dokuz doksan. Farklı renk seçenekleriyle dörtlü havlu bornoz setinin fiyatı yetmiş T L. altı parçadan oluşan cam ayaklı sunumluk kasenin fiyatı otuz dört doksan. Sinbo marka iki yıl firma garantili ayaklı vantilatörün fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan iki çekmeceli komodinin fiyatı yüz on T L. üç farklı haznesi bulunan bambu kirli çamaşır sepetinin fiyatı altmış dokuz doksan. yirmi sekiz santim ebatındaki granit ızgara tavanın fiyatı seksen T L. Sizlerden ricamız videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Çevirmeli diş macunu sıkacağının fiyatı iki doksan. Yarım litre kapasiteli matara suluğun fiyatı yirmi dokuz doksan. üç adet saklama kabının fiyatı yirmi bir doksan. beş raflı çiçekliğin fiyatı yüz elli beş T L. Oldukça şık bir görünüşe sahip olan ahşap duvar saatinin fiyatı yirmi beş T L. Schafer marka iki yıl firma garantili blender setinin fiyatı iki yüz doksan dokuz T L. Farklı desen seçenekleriyle altılı set halindeki su bardaklarının fiyatları on dokuz doksan. Hamur açma masasının fiyatı on dokuz doksan. otuz santim ebatındaki desenli fırın kaplarının fiyatları on dokuz doksan. Yıkanabilir özellikteki kaymaz tabanlı mutfak halısının fiyatı altmış dokuz doksan. Alüminyum baklava ve börek tepsisinin fiyatı yirmi dokuz doksan. yirmi litre kapasiteli alüminyum tencerenin fiyatı kırk dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip olan dekoratif servis sunum tabağının fiyatı yirmi altı elli. yirmi dört santimlik bir genişliğe sahip olan granit pilav tenceresinin fiyatı elli T L. İkili set halindeki silikon hamur açma matı ve merdane setinin fiyatı otuz dört doksan. Nehir markasına ait beş parçadan oluşan servis takımının fiyatı yirmi dört doksan. Dörtlü set halindeki ahşap standlı sosluğun fiyatı yirmi T L. Farklı desen seçenekleriyle çok amaçlı organizerlerin adet fiyatları on dokuz doksan. Gelmesi çok fazla istenen ürünlerden biri olan standlı pasta sunumluğunun fiyatı yirmi altı doksan. Farklı renk seçenekleriyle Rock marka altılı set halindeki sebze meyve bıçaklarının fiyatları on altı doksan. Farklı desen seçenekleriyle üçlü set halindeki saklama kabı setinin fiyatı on altı doksan. Farklı renk seçenekleriyle silikon bulaşık yıkama fırçalarının adet fiyatları altı doksan. Bambu on üç parçadan oluşan kahve setinin fiyatı yetmiş dokuz doksan. İste gelsin diyoruz, bir marketlere gelmesini istediğiniz ürünleri mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. on iki kişilik yıkama kapasitesine sahip olan Sek marka altı programlı bulaşık makinesinin fiyatı bin dokuz yüz doksan dokuz T L.
otuz beş santim ebatındaki döküm kare fırın tepsisinin fiyatı altmış dokuz doksan. M D F mutfak masasının fiyatı iki yüz otuz T L. yirmi altı santimlik bir genişliğe sahip olan kızartma tenceresinin fiyatı kırk beş T L. Çiçek desenli Karaca marka ahşap tepsinin fiyatı yirmi dokuz doksan. Sıvı geçirmez yatak koruyucunun fiyatı on dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip olan dört kişilik mutfak masası takımının fiyatı yedi yüz doksan dokuz T L. Farklı model seçenekleriyle kayvans tabanlı modern halıların fiyatları yetmiş dokuz doksan. Poşet çay kutusunun fiyatı ise dört doksan. Sizler ricamız kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenerek destek olmayı lütfen unutmayın. Şık bir görünüşe sahip olan dekorlu çaydanlık takımının fiyatı yüz on beş T L. İki farklı bölmesi olan sunum tabağının fiyatı on bir doksan. Fincan askılı standının fiyatı yirmi dokuz doksan. Çok kullanışlı ürünlerden biri olan pratik mutfak rafının fiyatı altı doksan. dört katlı ayakkabılığın fiyatı kırk beş T L. Siyah renkteki piknik örtüsünün fiyatı on iki T L. Katlanabilir özellikteki kamp sandalyesinin fiyatı elli altı doksan. Buzdolabı yanı saklama ünitesinin fiyatı yirmi dört doksan. Altılı yastık setinin fiyatı elli dokuz doksan. otuz beş santim ebatındaki döküm kare şeklindeki fırın tepsisinin fiyatı altmış dokuz doksan. Şık bir görünüşe sahip olan dekoratif servis sunum tabağının fiyatı yirmi altı elli. beş katlı çiçekliğin fiyatı yüz elli beş T L. yirmi sekiz santim ebatındaki granit ızgara tavanın fiyatı seksen T L. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepetinin fiyatı altmış dokuz doksan. Sinbo marka iki yıl firma garantili ayaklı vantilatörün fiyatı yüz yetmiş dokuz T L. iki yıl firma garantisi bulunan elektrikli kavurma sacının fiyatı ise yüz elli T L. Öncelikle videoyu izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki aktüel videosuna görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.